Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ses üstü hıza çıkabilen hedef uçak çalışmasını sürdürürken Şimşek hedef uçağın sürü halde uçabilmesi için de çalışmalar yürütüyor. Konuyla ilgili Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından bugün yapılan açıklamada yenilikçi teknolojiler alanında durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Sayılı ülke tarafından çalışılan hareketli platformdan başka bir hareketli platform bırakılması, kontrol edilmesi ve güvenli şekilde geri alınması ülkemizde başarıyla gerçekleştirildi. Anka insansız hava aracına entegre edilen ve farklı faydalı yükleri taşıma kabiliyetli Şimşek drone'umuz istenilen bölgeye birçok kez başarıyla bırakıldı. İHA platform geliştirmesi yanında İHA üzeri kabiliyetlerin arttırılması yönelik çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz ifadelerine yer verildi. Şimşek hedef uçak sistemi ile ilgili CNN Türk'te katıldığı bir programda TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, Şimşek hedef uçak sisteminin 200 kilometre menzilli bir kamikaze uçağa dönüştürüldüğünü ve Şimşek'in kamikaze sürümünün 5 kilogram patlayıcı madde taşıdığını ve Aksungur SİHA sisteminden de kullanılabileceğini belirtmişti. Geçtiğimiz günlerde TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ömer Yıldız konuyla ilgili Defense Türk'e özel açıklamalarda bulunmuştu. Yıldız'ın açıklamaları ise şu şekilde. Uçaklarımızın üzerlerindeki link sistemleriyle sürekli haberleşebiliyoruz. Hali hazırda 0.9 Mach hızlara ulaşabilen hedef uçağımızı 1.1 ila 1.4 Mach hızlara ulaşmasını planlıyoruz. Şimşek ile ilgili geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda farklı motor seçenekleri ve dörtlü şekilde sürü uçuş çalışıyoruz ifadelerinde bulunmuştu. TUSAŞ'ın üzerinde çalıştığı Şimşek uçaklarının sürü halinde uçabilmesi, düşman hava savunma unsurlarının mühimmatlarının tüketilmesinde veya düşman hava kuvvetlerinin ilgisini dağıtmada kullanılabilecek çok önemli bir çözüm olma potansiyeliyle dikkatleri üzerine çekiyor. Ayrıca ilerleyen dönemlerde elde edilen tecrübeyle ses üstü hızda seyredebilen hedef uçağın bu doğrultuda kullanılabilmesi düşmana yönelik baskıyı ciddi ölçüde arttırabilir. Bahse konu hedef uçaklar, TUSAŞ'ın SİHA'larına diğer rakiplerinde olmayan kabiliyetleri kavuşturduğu için uluslararası pazarda da ciddi bir avantaj kazandıracak. Bahse konu kabiliyetlerin geliştirilmesi, Şimşek hedef İHA'nın kamikaze olarak kullanılabilmesi gibi stratejik hedeflere yönelik farklı hassas saldırı kabiliyetlerinin kazanılması anlamında da önemli bir gelişim anlamına geliyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.